Merhaba arkadaşlar, HaydiBabaOyunOynayalım kanalında tekrar karşınızdayız. Ben Alp.
Ben Kerem.
Bugün sizlere yeni bir oyun tanıtacağız. Bugünkü oyunumuzun adı Mangala.
Mangala.
Mangala eski bir Türk oyunu. Ee, bizim de çok çok fazla, açıkçası çok fazla tanımıyorduk kendisini. Ee, yeni tanıştık. Ee, belli bir süredir oynuyoruz. Ee, keyif aldık. Sizlere de anlatalım istedik. Hadi bakalım nasılmış. Ee, Mangala böyle bir kutuda geliyor. Ee, kutunun içerisinde açtığımızda e, her tarafta altışar tane kuyucuk olduğunu görüyoruz. Benim tarafımda altı kuyucuk var. Kerem'in tarafında altı kuyucuk var. Her birimizin hazine bölümü var. Benim hazine bölümüm sağ tarafta. Kerem'in hazine bölümü de bu tarafta. Oyun her kuyucuğa dört taş konmasıyla başlıyor. Eşit olarak toplamda kırk sekiz tane taş var. altı kuyucuk benim kuyucum.
dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört.
yirmi dört. Ee, burada yirmi dört, burada da yirmi dört taş olmak üzere taşlar eşit dağıtılıyor.
kırk sekiz.
Toplamda kırk sekiz taş var. Ee, oyunun başlama şekli kimin başlayacağına e, taş saklama yöntemi tayin ediyor. Kerem şimdi taşı saklayacak. Ben hangi elinde olduğunu bilmeye çalışacağım. Bilirsem ben başlarım. Bilemezsem Kerem başlar.
Bak hangi elimde önce gör.
Tamam, göreyim. Evet.
Bul.
Bu. Aa, Kerem başlar oyuna. Hadi bakalım nasıl oynanıyor. Oyun sağ tarafa doğru ilerliyor.
Baba aslında hiç değiştirmemişti.
Tamam, süper. Başla. Oyun sağ tarafa doğru ilerler. Kerem e, bir kuyucuktan, burayı bekletelim biraz. Bir kuyudan aldığı bütün taşları sırasıyla sağa doğru kendi kuyusundan başlamak üzere birer birer taşları teker teker kuyulara bırak, bırakmak suretiyle başlar. Evet, bu kuyudan aldı, bir dakika. Kerem dört numaralı kuyudaki bütün taşları aldı. Sırayla sağa doğru bütün kendi çıkarttığı kuyudan başlamak üzere sağa doğru bırakarak gitti. En son taş mangalda çok önemli. En son taş eğer ki hazineye gelirse o zaman tekrar oynama hakkı kazanır.
Tekrar
Şimdi demin oynadığında dört taş vardı. bir, iki, üç, dört yaptı.
oynayabilir miyim?
dört son taş hazinesine girdi. Hazinesine girdiği için tekrar oynama hakkı Kerem'de. Şimdi Kerem altı numaralı kuyudan aldı.
<laughs>
<laughs> Kerem altı numaralı kuyudan aldı. Sırayla bırakarak gezdi. Ve artık hazinesini geçtiği için benim tarafıma geldi.
Bu beş, onu söyleyeyim.
O beş. Peki. O zaman ben de yapıyorum. dört numaralı.
Aynı hareketi mi?
Aynı hareket yapacağım. Ee, bunu mu yapalım? Oy.
Bir dakika dur. Burada duralım. Kaç oldu orası? üç, üç, altı. Son taş yine önemli. Eğer bırakılan son taş rakibin, rakibin kuyusunda toplam çift olacak şekilde bir adede ulaşırsa o zaman bütün taşları alır oynayan. Kerem şu anda altıya ulaştı ve bütün taşları almaya hak kazandı.
Sen de aynı hareket yap.
Ben de aynı hareket yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Al.
altıyı da aldım. Evet.
Dur, kaçmış o? bir, iki, üç, dört, beş,
altı.
altı. Olsun. Hmm. bir, iki, üç, dört, beş. bir. Çok iyiyim değil mi?
Ne oluyor oluyor ya?
üç, dört, beş.
Son taş boşa geldi.
Hı.
Son taş boş kuyuya geldi. Evet, duralım burada. Son taş boş kuyuya geldiğinde, eğer kendi boş kuyusuna gelirse son taş, o zaman o kuyudaki, o kuyunun karşısındaki bütün taşları almaya hak kazanır oyuncu. Kendi taşını da alır.
Yo.
Hazineye atar.
Benim yaptığım şey değil mi?
At hazineye at. Evet. Sıra bende.
Bir. Gitti.
Ne?
Yo, ben daha oynamadım.
Ha.
Hadi ya. Ay.
Evet. Son taşı alan rakibin bütün geride kalan taşlarını da alır. En son taşlar sayılır. Bakalım kim kazanır. Ee, oyunumuz böyle bir oyun. Kerem, nasıl buldun oyunu?
Çok güzel.
Güzel mi?
Ve ayrıca benim en sevdiğim ve en muzmuz yaptığım oyun.
Hem muzmuz yaptığın oyun mu?
Bazenleri yapıyorum. Kazanamadığımda yapıyorum.
Kazanamadığında yapıyorsun. Evet, oyun ilk başta biraz bize şey geldi. Biraz karışık gibi geldi.
Hı hı, sonra öğrendik.
Ama sonra öğrendikçe keyifli mi oldu? Biraz hızlandı. Sonrasında da keyifli hale geldi. Bize abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz mutlaka aşağıda bulunan beğendim like düğmesine basın. Ee, kanalımıza abone olun. Abone olun düğmesine lütfen kullanın. Ee, eğer ki görmek istedikleriniz varsa da programda farklı oyunlar, farklı şeyler, yorumlarınız varsa da lütfen bizimle paylaşın. Tekrar görüşmek üzere.